Arkadaşlar bugün sizlerle Zombi Tsunami oynuyoruz. Huhu! Ne bekliyordunuz? Başka bir şey yok ki. Şöyle ses açılmıyor mu ya? Heh. Sizin için böyle daha iyi arkadaşlar. Zombi Tsunami'de olabildiğince insan yemeye çalışıyoruz. Olayı bu. <laughs> Tamam arkadaşlar. Bu kötüydü. Az önce kötüydü, kabul ediyorum. Buradaki amacımız arkadaşlar olabildiğince çok insan yemek. O karpuzlar meyveler yani şey. Anladın etkinlik arkadaşlar. Şimdi ben birazcık sustum arkadaşlar. Ben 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 susuyorum arkadaşlar. Birazcık izleyin bunu. Hayır. Ucuz kurtulduk arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı iyi geçti. Bekleyin. Zombi sesleri kulağımı kanattı ve ayarlayacağım derken öldüm. Video da bitti. <laughs> Şaka şaka, video hemen bitmeyecek. Merak etmeyin, bu diğer oyun videolarına kıyasla daha kısa, yani kısa olacak. Çünkü Zombi Tsunami'nin öyle büyük bir gameplay yok ama eğlenceli, oyalanmak için oynanabilir. Ve bunu gerçekten sponsor olarak yapmadım. Yeminle bunu sponsor için yapmıyorum, tanıtmıyorum. Gerçekten sevdiğim bir oyundur. Evet, o kadar.
Hayır. Bu birazcık. Hayır. Ya. Oy. Evet arkadaşlar, bayağı hızlandı bu arada şu an, bayağı. Zaman geçtikçe hızlandığını unutmuşum. Keşke videoyu çekmeden önce bunu hatırlasaydım. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiririm. Yani çok uzun bir gameplay yoktu zaten. Gördüğünüz gibi eğlenceli bir oyun. Ve oldukça zor. Yani Flappy Bird'den sonra gördüğüm en zor oyun. Neyse neyse. O zaman videomuz bu kadar. Hepinize bay bay.